Merhaba gençler. Tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Periyodik problemlerle alakalı bir testimiz var. Şimdi bunlara bakacağız. Buradaki sorularımıza bakalım. Evet, bu testimizde şöyle bir soru var. Ayşegül'e bir perşembe günü hangi gün doğdun diye sorduğunda yetmiş altı gün önce doğdun diyor. Yani bizim perşembeden yetmiş altı gün geriye gitmemiz lazım. Öncelikle yetmiş altı gün içerisinde kaç tane hafta var? Onun için yediye böleceğiz. Evet, yediye bölüyoruz. on tane hafta var ve yetmiş kalıyor. Kalan da altı. Demek ki bulunduğumuz gün üzerinden tam on hafta geriye gidiyoruz. Yine aynı gün ve perşembeden de geriye altı gün geriye gidince cevabımız cuma oluyor. Evet, bu kadar basit bu sorumuz. Umarım anlaşılmıştır. Sıradaki sorumuza geçelim. Evet, üç günde bir nöbet tutan bir asker ilk nöbetini cuma günü tutmuştur. Buna göre ikinci defa cuma günü nöbet tuttuğunda kaçıncı nöbetini tutuyor olacaktır? Evet, birinci nöbet cuma günüymüş. Üç günde bir tutuyor. Yine bir nöbet tutacak ve bu kaçıncı nöbet? Yine bir cuma oldu. Evet, yani yedinin katı şeklinde bir sayı geçmesi lazım. yedi, on dört ve aynı zamanda bu da üçün katı olması lazım. Çünkü neden? üç günde bir tutuyor. O zaman üzerinden yirmi bir gün geçmesi lazım. Yani yedi nöbete denk geliyor. Hem üçün hem de yedinin katı olan en küçük sayı yirmi bir olduğu için. Zaten birinci nöbette üzerine yedi nöbet daha geçersek cevabımız sekiz oluyor. Evet. Devam ediyorum sıradaki sorumuzla. Evet. Kazak üretimi yapan bir fabrikada iki bin dört yüz kazak siparişi alınmış ve hafta içi her gün seksen, hafta sonunda her gün yetmiş kazak üreterek siparişlerini tamamlamıştır. Bu fabrika siparişler için üretime çarşamba günü başladığına göre hangi gün bitirir? Çarşamba başlamış. Evet, öncelikle bir haftada ne kadar yaptığını bulalım. Bir haftada beş tane hafta içi gün var. Yani beş çarpı seksen. Buradan dört yüz oluyor. iki tane de hafta sonu var. iki çarpı yetmiş. yüz kırk oluyor. Toplarsak beş yüz kırk. Evet, demek ki bir haftada beş yüz kırk yapıyor. iki bin dört yüz kazak kaç haftada yapılır? Buna bakalım. beş yüz kırka bölelim dört kere var. iki bin yüz altmış. Kalan kaç? iki yüz kırk. Demek ki bu iki yüz kırk e, kazak kaldı. Tam dört hafta bitti. Üzerine iki yüz kırk. Evet, çarşambadan başlamıştık. Yine çarşambadan devam edelim. Çarşamba, perşembe, cuma. Üçü de seksen, seksen, seksen olduğuna göre iki yüz kırkı elde etmiş oluruz bu şekilde. Ve ne zaman bitirmiş oluyor? Cuma günü bitirmiş oluyor. Evet.
Çözüm bu şekildeydi. Devam ediyorum. Şimdi burada mavi ve sarı yuvarlaklar var. Daireler var. doksan üç tane mavi varmış. Evet. Demek ki bir bakalım, örüntü olduğuna göre belli bir kural olması lazım. üç tane mavi, bir tane mavi, üç tane mavi, bir tane mavi, üç tane mavi, bir tane mavi. Demek ki bu şekilde ilerliyor. Demek ki her dört tane de bir tekrar ediyor. O zaman doksan üçü dörde bölelim. Tam kaç kere olduğunu bulalım. yirmi üç kere vardır. Pardon, yirmi üç değil. yirmi üç, evet. doksan iki kalıyor. Kalan da bir. Evet. Demek tam yirmi üç tane bu şekilde üç bir üç bir gruplar var. Ve gördüğümüz gibi her bu üç birli gruplarda kaç tane sarı var? iki tane. iki tane sarı var. O zaman yirmi üç çarpı iki diyeceğiz. Yani kırk altı tane sarı oluyor. Tabii en son şurada bitiyor. Bu bir de bu buranın biri. Yani kalan mavi bir bu anlama geliyor. Bu kalan bunun için yani. O zaman tam kırk altı tane sarı oluyor. Cevabımız bu şekilde E şıkkı. Evet, devam ediyorum sıradaki sorumuza. Evet, bir döndürme sorusu. Biraz üç boyutlu düşünmemiz gerekecek. E, buralarda şöyle düşünebiliriz. Simetrik olarak döneceğini düşünebiliriz. Mesela bu buraya geldiyse, evet, şekil birde burası yüz seksen derece dönecekmiş. Burası da doksan derece dönecekmiş. Yani burası iki kere, burası bir kere dönecek. Bu bir kere döndüğünü düşünelim. Şu, evet, şöyle çizeyim. Şu nereye gelir? Yukarı gelir. Sonra bu döndürdüğümüzde şuraya gelir. Bu da aynı şekilde döndürdüğümüzde şuraya çıkıyor. Evet, bu doksan derece. Bir tane daha döndüreceğiz. Şu köşedeki artık nereye gelecek? Düşünelim. Havadan yere geldi. Evet. Demek ki bir tane daha çiziyorum. Evet, yere geldi. Buradaki yine çevirirsek buraya geliyor. Burasında yine doksan derece buraya getirirsek şu buraya geldi. Evet. Demek ki şekil bir bu hale geldi. Şimdi şekil ikiye bakalım. Bu doksan derece olduğu için daha kolay. Direkt olarak bir kere döndüreceğiz. Ha, şöyle yere düştüğünü düşünelim. Ne olur? Yani bu kalır burada. Evet, oluşan şekli çizelim. Evet, burada kaldı. Ee, bu nereye gelir? Evet, bu arada bu yukarı çıkıyor. Evet. Bu şekil buraya geliyor. Evet, bunu yanlış söyledim. Bu da ne oluyor? Buraya geliyor. Evet. Şimdi bunlar üst üste geldiğinde nasıl bir şekil oluşur? Buna bakalım.
Evet. Şurası boş. Burada bu var. Demek ki sol üst tarafta bir tane olacak. Yani şu doğru, şu doğru. Diğerleri yanlış. Gördüğünüz gibi direkt olarak iki tane şık kaldı. Şimdi başka nereye bakalım? Farkına bakalım. Neresi farklı? Evet. Sol alta bakalım. Sol altta bu var. Burada bu var. Burada bu var. Yani yok. Demek ki sol altta bir tane çarpı olması lazım. Cevabımız bu şekilde C şıkkı oluyor. Evet. Devam ediyorum. Şimdi bu sorumuza bakalım. Ee, bir benzinlikte çalışan Yusuf sekiz günde bir, eşi ise çalıştığı hastanede on iki günde bir nöbet tutuyor. İkisi birlikte ilk nöbetlerini salı günü tuttuklarına göre beraber tutacakları dokuzuncu nöbetleri hangi güne denk gelir? Evet, birinci nöbet hangi günmüş? Salı günüymüş. Evet, bunun üzerine tam sekiz tane daha nöbet geçiyor. Ve dokuzuncu nöbeti hangi gün olur? Bunu soruyorum. Evet, sekiz ve on ikinin öncelikle ekokunu alalım ki hangi, kaç günde bir bunlar birlikte tutuyor? Bunu bulalım. Evet, hemen dörde bölüyorum üç, dörde bölüyorum iki. Evet, iki ve üç gördüğünüz gibi aslında bir ortaklıkları yok ama şöyle ikiye bölelim bir, üçe bölelim bir. Bu sayıların çarpımı bunların ne kadar da bir birlikte tuttuğunu gösteriyor. Yani yirmi dört günde bir e, Yusuf ve eşi birlikte nöbet tutacak. Evet. Tabii kaç kere daha nöbet geçecek üzerinden? sekiz kere. O zaman yirmi dört çarpı sekiz kadar gün geçmesi lazım. Yani yüz doksan iki. Peki bu yüz doksan iki gün kaç hafta, kaç gün eder? Buna bakacağız. O yüzden yediye bölüyorum. iki kere var on dört, elli iki, yedi kere var kırk dokuz, kalan üç. Demek ki tam olarak yirmi yedi hafta geçecek ve üzerine üç gün daha geçecek. Şu anki gün salı olduğuna göre üç gün daha eklersek cuma günü oluyor cevabımız. Evet. Bu kısımdaki soruları da bu şekilde çözmüş olduk. Bir sonraki dersimizde temel kavramların denemesini yapacağız. Yani ilk konumuz bitmiş olacak inşallah. Umarım bu konu sizin için anlaşılır olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.